Ah, hadi ama bu adamların tekerlekli sandalyede olmanın ne olduğuna dair hiçbir fikri yok. Bunu anlayamıyorum. İnsanlar neden söz ettiklerini bilmeden konuşuyorlar. Neden söz ettiğini bilmiyorsan konuşmamalısın değil mi?
Bir varsa çözüm de vardır. Vay canına bu yılki okul gösterisi şimdiye kadar sergilediklerimizin en iyisi olacak.
Kesinlikle. Tabii geçen yılki gibi sahneye geldiğin zaman yere düşmezsen.
Şimdi bana gülün ama sonra hiç gülemeyeceksiniz. Sahneye çıktığınızda.
<laughs> Merhaba Will. <laughs> Poster yapıştırmak pek de heyecanlı değil, değil mi? <laughs>
Eğer...
Ne demek istiyorsun?
Demek istediğim daha çok çalışıp posterleri olmaları gerektiği gibi yükseğe yapıştırabilir. Hey görüşürüz. Yapılacak işlerim var.
Eğer...
Sandalyede otururken bu işi yaptığını görmek isterim.
İstek varsa bir yol vardır. Babam hep böyle der.
Hey arkadaşlar biliyorsunuz kendimi savunabilirim. Gantmar da haklı. Sandalyede bile otursan iyi bir iş çıkaracağından eminim. Göstermek ister misin?
İş yapan bir profesyonel göreceksiniz. Ha? Ya şimdi gerçek profesyonel kimmiş?
Şey bu biraz şey.
Aa, hayır ne yaptım ben? Hepsini yanlış yapıştırmışım. Bu olamaz.
Aa hayır endişelenme. Biz sana yardım ederiz. Bak Will varsa bir yol vardır. Ne yaptığını biliyorsun.
Ha? Evet fena değil. Düşündüğüm gibi biri değilmişsin.
Hey iltifat etti değil mi? Gantmar'a karşı çok kibar olduğumu ve onu o sandalyede tek başına bırakmam gerektiğini mi düşünüyorsunuz? Şaka yapıyorsunuz herhalde. Yani kendini benim yerime koymaya çalıştı ve bu pek sık olmuyor. O yüzden ona şapka çıkarıyorum. Yani kasketimi. Ay, iyi bilirsin Gantmar. Uyku zamanı.
I got a plan.